Ya artık söylemeyeceğim ya. Vallahi her gün söylüyorum, her gün çıkıyor yani, ne diyeyim. Sizin insafınızla sizi baş başa bırakıyorum. E buyurun, hadi bakalım. Vallahi korkuyorum. Şu ilk dörtlüyü alayım.
Hadi geçmiş olsun.
Nasıl hissediyorsunuz?
Valla iyi hissediyorum. Adaletli vereceklerini düşünüyorum.
Ay inşallah.
Kesinlikle bu masadan bir çıkmasını istemiyorum. Çünkü biz adaletliyiz, onlar da
İnşallah. Hadi verin
Birlik
adaletli olsun.
artık.
bir masa değildi.
Bir var mıdır bu masada?
Bence yok.
Yok gibi geldi bana.
Yoktur ya. Birlik bir masa değildi.
Yoktur lütfen, olmasın gerçekten.
Aynen birlik masa ya.
Birlik masa değil.
Emek var, hızlı çalıştık.
Olmaması lazım zaten birin.
Temiz çalıştık, yapmayın lütfen ya.
Aynen.
İnşallah bir
Birlik bir
Var var.
Varsa yine bir
yoktur ya.
masa değildi yani.
değişik sıfır.
Şimdi hakkını yemeyelim.
Ya gerçekten ağlarım yani.
Var mı? Var mı?
Bu masada bir... Bu sefer beni dinlemişler yok.
Ay çok.
Gel, gel hayatım gel. Bir şey söyleyeyim mi? Siz çok fenasınız. Orada 2 puan verdi diye tabağına kimse bir vermemiş. Ben biliyorum orada 5 alınca burada size bir şey oluyor. Kendi tabağını bulan 5 veren sus oluyor, oluyor.
Ha, ne alakası var? Yok, güzeldi.
Ben anlıyorum burada, anlıyorum. Artık yani.
O 5'le burayı birleştirmeye çalışıyorsunuz.
Hay orada rahatsınız ya şimdi.
Hayır, hiç alakası yok.
Bulamadı ya.
Kötüye kötü, iyi iyi.
Hayatım orada eksi 3 puan var. Eksi 3 puan. Dün kendi kendilerine 5 verdiler.
Evet gerçekten öyle.
5 tane de 1 aldılar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Dün asla bu kızım, bu oğlum 5 tane biri asla hak etmedi.
Bizim
Asla hak etmedi. Çok fenasınız. Ha hesapladık mı? Hadi bakalım. Bugün Tolga ve Gülcan'ın masasının toplam puanı 18.
Bravo.
Artı 2 yine 20 oldular ya.
Aa, 3 tane 20.
Yok artık.
3.20 en düşük.
Hadi
Ama
Şaka
Allah'ım ben ne
gerçekten
gibi
yapacağım ya?
ya. Yani 18 beklemiyordum ben. İnan ki 20 bekliyordum en az ya. Zahide Hanım.
Sen asıl tabağını bulaydın.
18 puan yani.
Sen bir gelmemiş, bir gelmemiş, sen ona dua et Allah aşkına.
Zaten benim eşim yaptı. Ya, olan benim eşim oldu. Eşimin yaptığı oldu zaten olan da. O 5 verseydi bu halde olmazdık.
O ondan 5 alsaydı.
Evet.
Yani gerçekten hiç size yakıştıramadım.
Etkisi olurdu.
Yazıklar olsun ya.
Ama Neye yazıklar olsun Allah
Şimdi niye böyle konuştu ki ya?
Niye kahvaltı tabağı
aşkına? Bir almamışsın
Vallahi şimdi
gibi tabak yapmışsın?
konuşuyorsun.
o baştan oylayan bari bunu böyle konuştuğunu.
Eşim
Yok öyle bir şey yok.
Siz de bize vermediniz, biz de yaptık. Gayet de lezzetliydi yani. Neye yazıklar olsun?
Ben herkese hak eden hak ettiği puanı verdim.
O kız 5 tane bir aldı, hiçbir şey diyor mu?
Kusura bakmayın. Benim eşim de ben de göreceksiniz cuma günü. Sonra pişman olacaksınız.
Ya zaten biliyorum ya ben seninkini.
Yapmayın böyle bir şey ya. Cuma günü gördükten, yarın gördükten sonra diyeceksiniz ki ah diyeceksiniz.
2 verildi ya hepsi.
Ah diyeceksiniz ya.
Cuma günü gerek yok zaten, ben de diyorum ki herkes bize 2 verdi ya. Biz de diyorum hak etmedik. Neye yazıklar olsun? İyi aldım bence, sus.
Tamam, tamam Ceren. Haklısın Ceren.
Demek ki sana herkes iki vermemiş ha. Bak işin aksi tarafı da o yani.
Evet. Herkes iki vermedi.
Heh.
Bir de vermedi.
Aynen bence sen
Yani. Çok
Ama kendi
nankörlük
konuşma.
tabaklarına iki verdiler.
<laughs>
Ne yazık ki. Ya bir de orada bulabilselerdi güzel olacaktı. Ama ben gerçekten o tabak olayının burada çok etkili olduğunu düşünüyorum şimdi. Bir gün önce 5'i bulunca çok fazla puan verirsek diye biraz panik oluyorlar Allah için. Anam bunların hepsi 20 puan, ben ne yapacağım şimdi? Ha dur, bir puan şeyden gelecek, erkek görevinden gelecek. Oradan bir puanları var. Belki oradan alırlar ya da inşallah alırlar. Bakalım, bir de yarıncı çiftim var şimdi, bir şey demeyeyim. Ama Girit ezme, ben İzmirliyim. Gayet güzeldi. Orada da söyledim. Azıcık tuzluydu. Onu biraz kaçırmışlardı. Ben pastayı çok sevdim. Evet, kek daha kabarık olabilirdi ama hani mantıklı ve güzel ve şahane renkli bir şey yaptılar. Börek de görseli falan da çok güzeldi. Açma da güzeldi yani. Ben onlara... Hadi bakalım. Bunu da vereyim hatta. Sizi çok seviyorum. Diliyorum evinizden huzur, sofranızdan bereket, bedeninizden sağlık hiç eksik olmasın. Sizi çok seviyoruz. Yarın artık cuma 5 tam altın sahibini buluyor. Bu masada son puanlarını yarın veriyor. Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.